Hello tatlım. Selam canım. Nasılsınız? Çok enerjik uyandım çünkü okula gitmedim arkadaşlar. Baktım devamsızlığım çok fazla. Yani hakkım çok fazla. <laughs> Hiç devamsızlık yapmamışım. Herkesin sınırda olan devamsızlığı ben sürekli okula gittiğim için. Dedim bir kere de ben devamsızlık yapayım. Cümleyi çok devrik kurdum. Umarım anlamışsınızdır canım. Şimdi niye yüzüm böyle? Cilt bakımlarımı yaptım. Bunu Instagram Reels'te paylaşacağım zaten. Orada yaptım. Bana kızmayın ama telafisi için size konuşayım <laughs> dedim. Ay kayıp duruyor. Evet, artık cilt bakım rutinimi oluşturmak istiyorum. Ne zamandır vizelerden dolayı cildim mahvoldu arkadaşlar. Bakın sürekli övüldü cildim. İşte abla çok parlak, çok güzel duruyor. Ne kullanıyorsun? <laughs> Carçurt denildi ve cildimde o kadar sivilce ve leke çıkmaya başladı ki görüyor musunuz? Efektsiz her haliyle gösteriyorum. Bakın bizde yanlış olmaz. Reels kısmında da zaten görürsünüz. Orada da ayrıntılı çektim. Ee, ama ben ne zaman asitleri çok fazla kullansam cildim çok fazla kusuyor benim. Yani çok kötü oluyor. O yüzden tek bir asit kullanacağım. Belli bir süre onu kullanacağım ve hani o sorunum çözüldükten sonra başka asitlere geçeceğim. O şekilde düşündüm. Kızlar nasıl? Nasılım bacım? Bunu doğru yaptım mı bilmiyorum. Kaç kere farklı şekillerde kullandım. En sonunda böyle oldu ama sarı olduğu için gözükmüyor. Hiç fotoğraflarda güzel ve estetik durmuyor. Hiç beğenmedim. Yeşil olanını <laughs> alacağım. Amacı için değil, güzel duruyor diye mi alıyorsun Çağla? Çok huzurluyum şu an. Okula ekip yaptığım aktivite gerçekten beni <laughs> komaya soktu. Şu an kız neşesini gerçekten iliklerime kadar hissediyorum. Çok mutluyum. Birazdan yulaf kasemi falan yapacağım. Erkeklerin ne neşesi var? Olmasın, ilgilenmiyorum. O ayrı konu ama onların böyle şeyleri var mı? <laughs> Üzüldüm şu an gerçekten. Neyse, üzülmüyorum. <laughs> Abi çok güzel bir his gerçekten. Bakımlarımı yaptım, cilt bakımlarımı yaptım, saç bakımlarımı yaptım. Şimdi birazdan güzel bir gün geçireceğim. Çok güzel. Üzülüyorum erkeklere. Bir şey diyeceğim. Hindi fümenin kanserojen madde olduğunu öğrendiğinizde kaç yaşındaydınız? Büyük ihtimal kimse bilmiyor bu <laughs> arada. O gün hoca derste söyledi ve şok oldum. Hani hindi fümeyi sağlıklı olarak düşünüp sürekli tüketiyoruz ya. Bildiğin hani kanserojen madde. Bu arada hani paketlenmiş gıdaların çoğu böyle olduğu için o mantıktan ilerlersek zaten öyle. Ama ben yine de şaşırdım. Ben sağlıklı olduğunu düşünüp hep öğünlerimde <laughs> kullanıyorum yani.
Ee, bence kendi fikrimce sürekli tüketmek yanlış. Ama değerleri yüksek olduğu için ara ara bence tüketilebilir. Ara ara neleri tüketmiyoruz diyerekten tüketilebilir. O yüzden bugün o gün <laughs> hindi fümeli yumurta yaptım kendime. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Şunları artık çıkartayım. Benim kendime teselli ediş şaka mıdır? Cildim çok güzel duruyor. Lütfen nazar değmesin. Şu La Roche'un temizleme jeli gelsin. Daha da bebek gibi olacak, inanıyorum. Bu köşe güzel bence. Artık yemeklerimizi, tariflerimizi burada yapabiliriz. Estetik açıdan bir takım sorunları olan bir tabak <laughs> yapıyorum. En son güzel görüneceğini düşünüyorum. Attım bildiğin <laughs> yumurtayı. Domates hiç sevmiyorum. Her seferinde deniyorum hani yiyebilmek için ama olmuyor. Sadece bu küçük domatesler var ya, onları böyle bölüp içine tuz yaparak yiyebiliyorum. Anladınız mı? Onun dışında domates yemiyorum. O küçük domateslerden olmadığı için domates koymayacağım. Ama yanına salatalık, maydanoz, havuç koyacağım. Bakacağız, başka ne koyarım bilmiyorum şu an. Şu görüntü zaten başlı başına ben sağlıklıyım diye bağıran bir görüntü değil mi? Hani renkleri bile öyle gösteriyor <laughs> zaten. Şimdi bunlara ufak bir salata yapalım. Artık yemek yemek istiyorum. En estetik olmayan <laughs> salatamı hazırladım. Üstüne limon sıkacağım. Biraz zeytinyağı da dolaştıracağım. Aslında yanına bir tane tost yapsam mıydım? Bilemiyorum. Çağla kilo almak istiyorsan yap. Ama uğraşır mıyım? Onu bilemedim. Şimdi böyle yapayım. Öğlen tost yerim. Nasıl fikir? Fıstık ezmesi ve tahin pekmez de aldım. Şey yapacağım. Ekmek kızartacağım üstüne. Onu yiyeceğim. Güzel bir kahvaltı yaptım. Ne çay içsek acaba? Kiraz saplı mı? Yoksa kiraz saplı mı? <laughs> Hepsi kiraz saplı olan. Of, ananaslı yeşil çay istiyorum. Bunun altlarında olması gerekiyordu. Bitirdim mi? Gerçekten yedi yirmi dört ananaslı yeşil çay içiyorum. Fazlasıyla seviyorum. Yeah! Probiyotik yeşil çay. Size hemen bir test yapıyorum. Sizce bunu mu kullanacağım yoksa bunu mu? Hemen seçin. Yorumlar yazacaksınız. Bekliyorum. Sizce hangisini seçeceğim? Ben de karar <laughs> veremedim. Bu diyorum. Kimler bunu seçti? Hisleriniz çok kuvvetli. Şimdiden söyleyeyim. Siz benim gibi ekmeklerinizi kızartmayın, tamam mı? Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Şimdi bunların hepsini yiyebilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Ama dizi falan açacağım. Biraz YouTube'da takılacağım. O ara zaten zaman akar. Bir de evde tek olduğum için akşama kadar evde tekim. Kız neşesi. <laughs> Rahat rahat salına salına yiyebilirim yani. O yüzden güzel. Şimdi ekmeklerimi de alayım, sonra en son göstereyim size. Normalde bağışıklık güçlendiriciyi sabah sıkmam gerekiyordu ama unuttum. O yüzden şimdi sıkacağım.
Bunu hapların dil altı yapıyoruz ya, bunu da o şekilde düşünebilirsiniz. Bu şey glutatyon. Sağlıkçılar varsa onlar hepsi iyi bilir. Ee, serum almaya gittiğimizde olan şey, direkt böyle kendimize getiriyor ya. Evet, kahvaltımı da hazırladım. Şimdi ne izlesem diye düşünüyordum. Ondan sonra ben eskiden How I Met Your Mother'ı bitirmiştim. Ama şu an Friends'i izlesem mi diye düşündüm ama bana hiç iyi hissettirmedi şu an Friends'i izlemek. Hiç canım istemedi. Böyle eskileri izlemek istemedim yani. Şu an yeni bir şeyleri izlemek beni daha iyi hissettiriyor. Bilmiyorum, size de var mı böyle? Bir de böyle uzun soluklu şeyler beni çok bunaltmaya başladı artık. Bilmiyorum, bu aralar böyle sadece vlog izlemek, YouTube'da kısa videolar izlemek bana çok daha iyi hissettiriyor. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Şimdi biraz YouTube'da vlog izleyeceğim. Normalde hiç Damla Altun izlemedim şu ana kadar ama merak ettim. Şimdi ana sayfama düştü, onu izleyeceğim sanırım. Şimdi masamı da göstereyim. Evet, bu şekilde bir kahvaltım var. Yeşil çayım, hindi füme ve yumurtam. Bu ekmekle kızarttım. Fıstık ezmesiyle yiyeceğim. Burada dünyanın en özensiz salatası. Ve burada Damla Altun açtım. Ne kadar sararsa o kadar izleyeceğim. Bakalım. Yine bugün YouTube turu yapacağız bildiğin yani. Bütün her şeyi izleyebilirim. Bu şekilde bir, bir iki saat artık yerim yani. <laughs>
Önce Altınay Magic Serum'u sizle beraber yapacağım. Günlerden nemli ve ışıl ışıl gözükmesi için. Sonra da
Hello, şimdi yemeğimi bitirdim. Sadece salatam kaldı. Onu da günün içerisinde az az bitiririm. Şu an hiç canım istemiyor. Şimdi şey yaptım. Fıstık ezmesi ve tahin pekmezim akıyor ama nasıl göstereceğim? Çok güzel durmuyor mu? Şimdi bunu yiyeceğim. Çok güzeldi tadı. Bu arada kilo almak istiyorsanız eğer fıstık ezmesi ve tahin pekmezi hayatınıza sokmanız gerekiyor. Kalori değerleri çok iyi. Ben normalde tahin pekmezi ayrı yiyemiyorum. Çok fazla sevmiyorum böyle ama kalori değeri de çok yüksek. Yemem de lazım bir tık hani kilo almak istiyorsam. O yüzden fıstık ezmesiyle böyle tahin pekmezi birleştirince çok güzel oldu. Eğer kilo almak istiyorsanız bence deneyin. İkisinin de kalori değerleri bayağı iyi zaten. Ara ara yesem bu arada bayağı kilo alırım. Aklımda bulunsun, umarım yapabilirim. Şimdi Sara'yı izliyorum. Gerçekten Damla Altun izledim ama çok da sarmadı. Tatlı bir insan ama çok da sarmadı yani. Sara Ay izleyeceğim. Gerçekten onun estetiğini daha çok seviyorum ve daha çok göze hitap ediyor ve daha tatlı geliyor bana. <laughs> O yüzden Sare'yi seviyorum. Öyle. Şimdi bugün başka ne yapacağım? Verimli gün buraya kadardı sanırım. Bu arada saat bayağı geç oldu. Yani ben çok yaylana yaylana yemek yedim. Ee, bugün kurutma makinesinden bütün giysileri çıkartacağım. Bütün giysiler kurudu. Çamaşır odasını toplayacağım işte. Giysileri ayıracağım. Herkesin odasına koymam lazım. Ona göre herkes ütülesin, hazırlasın eşyalarını. Onu yapacağım sadece. Evde bugün tek işim bu. Temizlik falan yapmayacağım ama odamı toplamam lazım ve süpürmem lazım. Onları halledeceğim.
O kadar sanırım ya. Ondan sonra işte hiç su içmedim bugün doğru düzgün. Suyumu içeceğim. Ders çalışacağım. İngilizce çalışacağım. Çizim yapmayı öğrenmek istiyorum. Keşke yapabilsem. Hep böyle merakım vardı. Hatta o yüzden böyle mimarlık falan seçsem mi diyordum ama çizim yapmayı öğrenmek istiyorum. Bir öneriniz var mı? Yani nereden çalışabilirim, ne yapabilirim? Yani kursa gitmek için ayrı bir zamanım yok. Onunla uğraşamam ama evde de bence iki üç böyle kara kalem bir şey öğrenebilirim. Umarım. Öyle yeni bir hobi olarak onu eklemek istiyorum hayatıma. Sonra biraz yogadır, esnemedir, bölgesel çalışmadır, onları yapacağım. Öyle akşam zaten anlattım. üç tur daha anlatmayayım. Saç bakımı carçurt yaparız. <laughs> Gittim, bay bay. Evet, tamam. Nasıl bağırmaya başladı duydunuz mu? Bebiş hem bağırıyorsun hem de orada duruyorsun, açsın. Ya sana baba yemek vermişti ama aç mısın sen? Ya bu yağmurda baktım kapının önünde hala duruyor. Bunlara zaten biz bakıyoruz ama <laughs> hiç gitmedi. Açmış demek ki. Tipe bak. Kargolar gelmiş diye sevindim. Benimkiler gelmemiş. Annemkiler gelmiş. Sadece bu benimki. Evet. Sesi. Merhaba arkadaşlar. Tam bahsettim ve geldi. Bunu doldurmak için aldım ama umarım bulabilirim kabını. Yani bulamazsam bu daha güzel bir görüntüsü var. Niye böyle? Ben bunu daha çok sevdim. Böyle bir ara suluklar ünlüydü, hatırlıyor musunuz? Bu tarz suluklar vardı. Bence dış artık böyle olsun. Böyle kullanılıyorsa ben böyle kullanırım. Şeyine dökmem. Hadi bunlara bakalım. Selam, yine ben geldim. Dudağıma hyaluronik asit ve vazelin sürmek istiyordum ama bir türlü bulamadım. O kadar fazla serum var ki şu an masamda. Hangisi hangisi bulamadım. üç saat aradığımda büyük ihtimal kesin gözümün önünde çıkacak ama dudağımı o kadar yoldum ki bugün. Yani bu aralar gerçekten dudak bakımına önem göstermem gerekiyor. Aşırı yoluyorum ve stres olduğumda yoluyorum hep. O yüzden mahvoluyor gerçekten. Bu şekilde vazelin sürdüm. Vazelini akşamda da kaşıma süreceğim ki kaşlarım biraz uzasın artık yani. Bir tık daha gür olsa güzel olabilir yani. Şimdi hala bizimkiler gelmedi. Akşam oldu yani. Evde hala öyle oturuyorum. Şey yapacağım. Giysileri falan katlayacağım. Odayı falan toplayacağım işte. Bizimkiler de gelir sonra akşam yemeği falan yeriz. Öyle bugün sadece kahvaltı yapmış oldum. Süper. Ama zaten geç uyandığım için anca yani. Çok da acıkmıyorum o yüzden.
Bu şekilde. Evet, yine Evren'in kanalını açtım. Bunu yapacağım ilk olarak. Ondan sonra halim olursa bölgesel çalışmak istiyorum. Onu yapacağım. İlk olarak şu sırt ağrılarımı bitirmek istiyorum. O yüzden yoga yapacağım. Bunu. Daha sonrasında işte bölgesel çalışırız. Direkt geçiyorum.
Açıl. Şimdi diğer tarafa yapacağız. Sola doğru düşüyor.
Benim ortama bakar mısınız? Ama dışarıda bayağı yağmur yağıyor. Onu da göstereyim. Ama asla gözükmüyor. Fırtına var. Ben nasıl yarın okula gideceğim? Evet, güncelleme yapayım. Şimdi Evren'in sporunu yaptım. Biraz şu rollerla <laughs> sırt esnetme yapacağım. Ondan sonra yemeğe gideceğim. Ondan sonra bölgesel çalışmam lazımdı ama bugün ona vaktim yok sanırım. Yemek yiyeceğim. O yüzden yarın belki inşallah <laughs> bölgesel çalışacağım ama. O zaman selam dostlar. Şimdi saçlarımı yıkadım. Ojelerimi çıkartacağım. Yarım yamalak çıkarttım. Onları çıkartayım ve sizinle hemen sohbet etmeye geliyorum. Of ya, törpümü bulamadım. Şimdi niye ojelerimi çıkarttım derseniz, yine bordo oje süreceğim ama altına tırnak sertleştirici sürmüştüm. Bildiğin ojeyi böyle soydu. Yani bir iki gün dayanmadı. Direkt oje soyuldu. O yüzden şimdi geceden tırnak sertleştiriciyi süreceğim. Sabah üstüne oje süreceğim. Altına niye onu sürüyorsun derseniz daha kalıcı olsun diye. Siz ne yapıyorsunuz? Başka tavsiyeniz var mı? Top coat falan sürülüyor ama onu bulamadım. Yok sanırım. O yüzden bunu sürüyorum. Öyle. Şu an ellerim bile bordo. <laughs> Sonra cilt bakımı yapacağız. Saç bakımı yapacağız. Kız neşesi. Bu arada yüzümü La Roche'le yıkayıp geleceğim. Yani haberiniz olsun canım. Geliyorum. Evet, direkt filtresiz bu şekilde cildim. Sanki sabah bu kadar kızarık değildi sivilcelerim. Bu arada niasinamidden dolayı bir tık daha fazla böyle belirgin olmuş gibi, bilmiyorum. Ve dudağımın kenarında şunlar yeni çıktı. Vazelin sürdüm. Vazelin sürdükten yirmi dakika sonra falan bir anda dudağımın yanında böyle şeyler çıkmaya başladı. Sanırım cildim çok hassas ve etkilendi. O yüzden vazelin sürmeyeceğim daha. Bugün onu kullanmayacağım. Niasinamid umarım çok kusturmaz diyeceğim ve efektleri kullanacağım. Efektler mi, ler mi? <laughs> Işık sadece yüzümün bir tarafına geldiği için bu şekilde duruyorum. <laughs> Sadece normalde şey yapılıyor. Sorunlu bölgeye yapılıyor ve içeriği çok aktif içerikli. Yani sıkıntı her gün kullanmak vesaire. O yüzden bu hafta sadece bir kerelik kullanacağım bunu. Bir daha kullanmayacağım çünkü yeni başlıyorum ve ağır bir şey cildime sürekli kullanamam. Onun dışında niasinamidle falan aynı anda kullanmayacağım. Cildim zaten çok hassas gördüğünüz gibi. O yüzden e, haftada bir kere bunu kullanacağım. Niasinamide iki kere falan. Hani Cildim dinlensin gerçekten. Aşırı abartmayayım. Yeni yeni bir tane cilt bakım rutini oluşturuyorum diye her şeyi cildime yapmayayım. Çünkü ben ne zaman cildimi sadece temizleyip nemlendirsem benim cildim daha iyi oluyor. Düzeliyor yani. Sırf yeni ürün deneyeceğim diye de mahvetmeye gerek yok. Dediğim gibi bunun bence bölgesel kullanılmalı. Aktif sivilcesi çıktıysa vesaire kullanın. Yani benim gibi yapmayın. Ben şu an her yerde olduğunu düşündüğüm için yaptım. Öyle. Şimdi ne yapalım? Törpülemek istiyordum aslında tırnaklarımı ama törpüyü bulamadım. Ne büyük dertler var. Sabah oje sürerim ya. Hiçbir şey yapmayacağım. Sabah oje sürerim sadece. Şimdi saçlarımı yapalım ve dudağımı nemlendireyim. Bir tane böyle bir dudak nemlendiricim var. Onu kullanacağım şimdi. Evet, dudağımı da nemlendirdim. Geldim. Şimdi saç bakımına geçelim. Sonra saçlarımı saracağım. Dudağım yanıyor. Şu an sinirlendim kendime. Niasinamid kullanmasa mıydım cildim? Hiçbir şey kabul etmeyecekse ben nasıl cilt bakımı yapacağım? <laughs> Bu arada serumların kusma süresi oluyor. Onu biliyorum ama bilemedim kusturuyor mu, kötü mü geldi ama önceden de kullandığımda iyi geliyordu. Yoksa bu gözenekleri nasıl yani gidereceğim ki? Her şey kötü geliyor. Oh. <laughs> Oh. Öyle uğraşılmaz. Bir süre kullanacağım bakalım ama bu krem de yeni olduğu için hepsi yeni yeni. Cildimi mahvetmeyeyim. Bir tık da korktum. <laughs> O yüzden haftada bir niasinamid, bir bu krem diye başlayalım bakalım. Şimdi saçımı köpükleyeceğim. Ondan sonra saçlarımı biraz kurutacağım. Sonra da saçımı saracağım. Bir de hafiften Elidor'un bu kremini kullanmak istiyorum. Buklelerim daha belirgin olsun. Gelmeyi düşünür müsün canım? Dudağım ne güzel oldu. Şu an dudağıma bayıldım. Ben hep bunu kullanırım. Bayıldım. Cam gibi duruyor. <laughs> İlk başta bir yandı, bir şeyler oldu dedim. Tepkime falan mı oldu? Ne oluyor? Derslerde o kadar tepkime konuşuyoruz ki artık her şey tepkime mi <laughs> oldu diyor. Benim saçlarım bayağı uzamış bu arada. Ben e, senenin başında saçlarımı burada kestirdim arkadaşlar. Düşünün. Kestirdiğimde bana bayağı kızdılar çünkü. Sana uzun saç yakışıyordu, niye kestirdin falan dedim. Sağlıklı uzasın diye. Zaten çok hızlı uzuyor. Hem de hevesimi alayım dedim. İlk de öyle yapmışım. Gerçekten bakın dediğim gibi oldu yani. Ben her seferinde hep bunlarla yapmışım. Lastik tokalarla ve tokalar tutmuyor. O yüzden kalın tokalar bulmam gerekiyor evde. Saten var ya hani bunların.
Bunun iki tane saten tokası vardı. İkisini de kaybettim. Keşke onlar olsa. Hem çok estetik duruyor <laughs> saten tokayla. Hem de iz yapmıyor. Şimdi gidiyorum. Bir takım telefon görüşmeleri <laughs> yapacağım. Ondan sonra saçlarımı da yaparım. Ee, yeşil çay yapmak istiyorum. Daha gece uzun tatlım. Yeşil çay yapacağım kendime. Sabah bitiremediğim salatayı şimdi yiyeceğim. <laughs> Yeni fark ettim. Annem çok kızar onu bırakırsam onu yemem <laughs> lazım. Bir de odamı topladım. Gerçekten çok mutluyum. Bunu söylemeyi unutmuşum. Ee, nevresimlerimi geçirdim. Odamı süpürdüm. Dolabıma katlanacak giysilerimi yerleştirdim. Çöplerimi falan topladım. Yarın sabah atacağım onları da. Çok mutluyum. Bugün gerçekten benim için çok verimli bir gündü. O yüzden çok mutluyum gerçekten. Güzel, verimli bir gün oldu ve bütün işlerimi hallettim, ertelediğim. O yüzden güzel. Cildimiz de bebek gibi oldu. Saçlarımız da bebek gibi oldu. Kız neşesi. Şimdi gideyim saçlarımı kurutayım, geliyorum. Bir de ben takviyelerimi de aldım. Sırtımda ve belimde şu an üç tane ağrı bandı var. Gerçekten anca öyle dayanabiliyorum. Çok ağrıyor. Bunları kullanacağım. Düzenli kullandığımda bana çok iyi geliyor yani ama hep düzenli kullanmayı aksattım. Aferin Çağla, iş başa düştü. <laughs> Onları bir düzenli kullanayım bir süre. Ondan sonra geçmezse e, yine doktora gideceğim ama doktor gerçekten hiçbir şey söylemiyor. Kaç kere gittim. Diyorum ki ağrıyor artık, duramıyorum. Hani yerimde hiçbir şey yok diyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Öyle. Ama bu ağrı bantlarını bütün çevremdekiler kullanıyor ve çok memnun kaldı. Onları geçirdiyse benim de geçirir. Tek olay düzenli kullanmam. Öyle canım. Kurutup geleyim artık. Gece gece benim tipe bakın ama yani. Bu sefer sıkı saracağım, tamam mı? Hep böyle gevşek sarıyorum. Sonra sabah yarısı gitmiş oluyor. O yüzden sinirleniyorum. Şimdi tam saracağız. Bunu aldım. Bunun arkasından döndürdüm ve buradan sıkıca geri tuttum. Sonra yeni parça ekleyeceğim buna. Ekledim. Yeni parçayı da aldık ve yolumuza devam ediyoruz. Yine bir tur attık. Şey, umarım bu şekilde de. <laughs> Ay çok sıktım. Aa, helixim acıyor. Bence anladınız canım. Bak açılma, hayır. Ay tipe bak. Ben uyumaya gidiyorum artık. Kaçayım mı? Hayır, daha yapacaklarımız var. Evet, bu sefer yine kiraz saplı içeceğim. Çünkü akşam akşam hiç çay içesim gelmedi yani. Dudağımdaki de garip duruyor.
Gece on ikide benim haller mutfakta. Ee, bugün zaten kolajenli kahve içtiğim için tekrar onu içmeyeceğim. Ama çok güzel tadı, sıcak çikolata gibi, o yüzden hep canım çekiyor. Bir de içerisinde gösterdim zaten, bir sürü güzel vitaminler, cartçurtlar var. O yüzden bayağı hem yararlı hem de sıcak çikolata içiyorum. Çok mutluyum o konuda. <laughs> Sabah da bu kupayı seçmeyenler için bu kupayı aldım. <laughs> Tipime bak ya, Rönesans'tan çıkmış gibiyim. Bir de salatamayacağım için çatal aldım, tattım. Gerçekten sağlıklı yaşam deyince de ben. Normalde akşamları shake yapıp içmeyi daha çok seviyorum ama muzum yok. O yüzden shake yapamayacağım. Malzemeleri alacağım hafta içi ve düzenli yapacağım. Öyle bir söylüyorum ki bugün hafta içi değil gibi hissediyorum. <laughs> Bir gün okula ikinci ben. Şu tipimle beni ciddiye alabiliyor musunuz bilmiyorum ama görüşürüz dostlar. Sizi seviyorum, öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evet, kamerada gitme kararı <laughs> aldı sanırım. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum, öpüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir videom. Öptüm sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.